Vedat abi.
Neredeyiz lan biz? Yıl kaç yıl? Hangi kim? Lan ben dört yıl orada yaşamışım. Dört yıl ben orada yeni bir hayat kurdum kendime. Babam buldum. Yeni bir hayat kurdum orada. Kendimi ispat edeceğim diye ben götümü yırttım. Restoranda garsonlar vardı böyle. Onları üç ay takip ettim. Üç ay onları takip ettim ben! Hepsini kovdum amına koyayım. İbnelerin alayını kovdum. Ondan sonra gittim yeni adamlar aldım. İşimde uzmanlaştım. Her gün köftecilikte daha başarılı oldum. Şimdi iyiydim yani. Babam benimle gurur duyduğunu söyledi. Ben orada kaç yılımı verdim lan. Ne yaptınız bana?
Ben ısrarla size anlatmaya çalıştım ama siz hipnoza inanmadığınızı söylediniz.
Amcık doğru düzgün anlatsana o zaman. Doğru düzgün anlatsana o zaman. Çocuk oyuncağı mı lan bu? Ha? Benim bedenim orada. Ben gittim dört yıl köfteci işlettim ya. Ben burada mıydım dört yıl? Gittim ben nereye gittim? Ne yaptım ben orada? Hayat kurdum kendime. Demek ki doğru dürüst anlatmamışsın amına koyayım. Anlatmamışsın.
Beş saat kaldın sadece.
Dört yıl kaldım, dört yıl. Ayran var mı? Oğlum kendime gelmek için ayran var mı?